Saniyeler sonra belki bitme ihtimalinin olduğunu söyleyelim Seda Selek. Yavaş yavaş ulaştılar. Şu anda cesetten parçalar çıkarılıyor. Kemikler poşetlerle dışarıya çıkarılıyor. Aynı zamanda görüntüler de devam ediyor. Tabii basının almaması için bir noktada kapatıldı alan. Biz de verebildiğimiz kadarıyla sizlere görüntüleri veriyoruz. İçeriden belli telefonlarla çekim yapılmaya çalışıldı. O sırada amirlerden gelip resmi kayıt cihazları dışında kayıt alınmaması uyarısında bulundu ve işlem aynı şekilde devam ediyor. Kazma işlemi tamamlandıktan sonra öncelikle o tahta kısma ulaşıldı ve poşetlerle yavaş yavaş ceset dışarıya çıkarılıyor. Şu an bütün titizlikle işlem gerçekleşiyor. Aynı anda savcı da yapılan işlemi izliyor. Maktul avukatı Rezan Epözdemir de şu an gerçekleşen işlemi izliyor. Herhangi bir şekilde delil kaybolmaması ve işlemin bütün titizlikle gerçekleştiğini görmeleri açısından, ama işlemin dakikalar içerisinde son bulacağını söyleyebiliriz. Çünkü dediğimiz gibi poşetlerle çıkarılmaya başlandı ceset. Dakikalar sonra tamamlanacak ve buradan Adli Tıp Kurumu'na götürülecek. Orada da DNA eşleşmesi yapılacak. Çok senelerdir beklenen bir işlemdi. O yüzden ilgi de oldukça yoğun şu anda buraya. Çünkü sorulan soru hiç değişmedi. 10 yıl sonrasında da yani Cem Garipoğlu yaşıyor mu yoksa yurt dışına mı kaçtı, intihar etmedi mi sorusu. Bunun cevabının bulunması için çok sonra gelen bir cevaptı. Talimatla belirtildi Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına Fethi Kabir işlemi ve bugün işaret edildi. Saat 11 itibarıyla da işlem başladı ve dediğimiz gibi yaklaşık 35 dakika sonrasında da cesede ulaşıldı. Cesedin tamamı çıkarılacak, kemikten ve dişten örnek alınacak, DNA eşleşmesi yapılacak ve ardından geri tekrar yerine konulacak ve soruların cevabını almış olacağız. Şu anda halen Özgür Keser'in görüntüleriyle ekranlarınıza geliyor. Bizim çekebildiğimiz kadarıyla işlemler sürüyor. Poşetlerle dışarıya çıkarılıyor ceset ve dışarıda bekleyen Adli Tıp Kurumu aracına ve cenaze aracına yerleştirilecek ve Yeni Bosna'ya götürülecek. Aynı zamanda bir taraftan da Adli Tıp Kurumu'ndan gelen görevlilerden biri eldivenlerini takıyor. Sanırım bir işlem daha gerçekleşecek. Oradan başka örnekler de alınacak. Onu da Özgür Keser şimdi sizlere gösteriyor. Eline eldiven geçirdi. Mezardan belki başka bir DNA örneği var mıdır diye başka örnekler de alınabilir. Bütün ihtimaller göz önünde bulunduruluyor. Çünkü 10 yıl geçti üzerinden, nereden bir DNA örneği kalıntısı olduğu bilinmiyor. 10 yıl geçtiği için herhangi bir şekilde deforme olmuş olabileceği ihtimali üzerinde de duruyor adli tıp uzmanları. Bu yüzden mezarın her noktasından örnekler alınacak. Bir DNA eşleşmesi var mı yok mu diye bakılacak. Hatta bir saç teli kaldıysa eğer o saç telinde de bir işlem yapılacak, bir DNA eşleşmesi var mı yok mu diye bakılacak. Bütün işlemler yaklaşık 37 dakikadır devam ediyor ve bir saat içerisinde son bulacağını düşünüyorlar aslında. Biz de bir 23 dakika sonra belki bitmiş olabilir diye düşünüyoruz. Bütün gelişmeleri ekranlara aktarmaya devam edeceğiz diyelim.